Başkanı olarak görev aldı. iki bin üç ve iki bin on altı yılları arasında Büyükşehir Belediyesi'nin ilk kadın başkanı olma gururunu hepimize yaşattı. Yaşanabilir kılmak tüm toplumun tüm kesimlerini dahil etmeyi gerektiriyor. Ee, biliyoruz. Ben ilk sorumu Mansur Başkanıma ee, Başkanım, e, siz sayısız ödülünü
iki bin on dokuzda bir anket yaptırmıştık. Biz e, Ankara'daki işte sorunlar nedir derken kadınlara sorduğumuz zaman çok ilginç bir şekilde güvenlik e, şikayeti gelmişti. Yani nasıl olur büyük bir şehirde insanlar güvenlik, yani kadınlar güvenlik korkusu e, yaşar. Bir uygulamayı sanıyorum ilk biz yaptık ama başka belediye de yapmış olabilir. Kadınlar belli saatten sonra istediği yerde otobüslerimizden inebiliyor. Bu, bu tür uygulamalar e, onların daha güvenliliği açısından e, çok önemli oldu. Ama sadece güvenlik sorunu değil, kentte yaşayan hiç kimsenin kendini e, ayrıştırılmış görmemesi lazım. Bu çok önemliydi. E, kadının kendini bir kentte yaşarken yarınını da düşünmeden e, yaşaması lazım. Bu onu çok daha özgür ve güçlü kılacaktır diye düşünerek onların da meslek sahibi olması, e, en azından e, erkekler kadar rahat iş dünyasına katılması için belediye olarak organize sanayilerle görüşüp onların da iş gücüne katılma konusunda destekler oluyoruz. Ama daha da önemlisi bugünkü ekonomik şartlarda e, en büyük yaşanan problem e, bu kadınların iş bulmak bir yana aynı zamanda kendi çocuklarına istediği gibi yedirememesi, içirememesi, e, istediği eğitimi aldıramaması sorunu var.
ee, şimdi Ayşe Başkanımla devam edeceğim. Bir turumuzu bu şekilde.
Seçim döneminde e, gençler ve genç kadınlarla buluştuğumuzda e, ben özellikle toplu taşıma ile ilgili hem sınırsız ulaşım ve çok ucuz, çok uygun ücretlerle ve bir ikincisi de gece ulaşımının çok geldiğini gördüm. Ve ilk yaptığım işlerden de bir tanesi bu oldu. E, şu anda aylık iki yüz elli T L gibi bir ücretle Eskişehir'de gençlerimiz, öğrencilerimiz toplu taşımanın tramvay, otobüs, aktarma bütün sistemleri dahil olmak üzere kullanabiliyorlar. Ve sabaha kadar devam eden, yirmi dört saat devam eden bir toplu ulaşımımız var. Bunun yanı sıra kurslarımızda kadınlara biraz pozitif ayrımcılık uyguluyoruz. Çok fazla talep var çünkü kurslarımıza. Özellikle el becerileri ve kadınların iş yaşamına katılması konusunda bu taleplerde biraz kadınlara pozitif ayrımcılık yapıyoruz. Neden yapıyoruz? Dezavantajlı grupların buna hakkı olduğunu düşünüyoruz. Kadınlar, çocuklar, engelliler ve yaşlı grupları bizim için öncelik, her zaman öncelik verdiğimiz gruplar.
Afyonkarahisar'da Kadınlar daha güçlü diyebiliyoruz. Sizin perspektifiniz nedir ve somut olarak e, yaptıklarınızdan bahsetmek ister misiniz?
Ben Afyonkarahisar'ın ilk kadın belediye başkanı olarak şehrimizi herkes için erişilebilir, güvenli ve eşit fırsatlar sunan bir yer haline getirmek için kollarımızı sıvadık. Eşitlikçi şehir kadınların gece karanlık bastığında sokaklarda güvenle e, gezebildiği, çocukların parklarda özgürce oynayabildiği, gençlerin sosyal alanlara erişebildiği, yaş almış büyüklerimizin rahatça dolaşabildiği, engellilerin hiçbir engelle karşılaşmadan yaşayabildiği bir şehirdir. Biz Afyonkarahisar'da bunu sağlamayı hedefledik ve bunun için gece gündüz çalışıyoruz. Göreve geldiğimde belediyemizde çalışan kadın personelimiz iki yüzlerdeyken bugün dört yüz yetmiş beşlere ulaştık bir yıl içerisinde. Yine göreve başladığımızda belediyemizde iki tane kadın müdür vardı. Bugün sekiz kadın müdür arkadaşımızla birlikte çalışıyoruz. Ee, meslek edindirme kursları dediniz. Bilgi evlerimiz var semtlerde ve mahallelerde. Bu bilgi evlerinde kadınlar için meslek edindirme ve hobi kursları açtık. Buralarda yapmış olduğu ürünleri emekçi kadınlar pazarında e, sergileme ve pazarlama fırsatı sunuyoruz. Böylece e, o kadın arkadaşlarımızın ekonomik açıdan da kalkınmalarına öncelik sağlıyoruz.
Ödülü, iki bin yirmi Şeffaflık Ödülü, En Şeffaf Belediye Ödülü. Teşekkür ediyorum başkanım. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.